Kaplumbağa Hastanesi'ndeyiz.
Fakat şu an kapalıymış. Girmesi yasakmış.
Tekne turu yapılabiliyor. Burada çok popüler olan bir yere geldik. Kahve ne kadar? Nerede yazıyor?
Sallayayım mı seni?
Saçmalama, düşeriz. Burada ufak bir şelalemsi bir şey var. Burası kral mezarları olarak geçiyor ancak sadece krallar için oluşturulmamış.
Yani.
<laughs> Sevmiyormuş gibi oldu.
Evet. Atlardık yani.
Rica.
Direkt atlardık.
Saçmalama, 8 dereceymiş. İztuzu plajına geldik şimdi. Kaplumbağa Hastanesi'ndeyiz. Akşam 6'da kapanıyormuş. Sadece 10 dakikamız falan var.
Burada hemen yanında bilgileri de yazıyor. İşte yaşı, ismi,
Evet, şurada hemen üzerinde yazıları var.
hangi hastalığı var. Mesela bunun akciğer enfeksiyonu varmış. İsmi de İrem'miş. 15 tane havuz var. Her havuzda hemen hemen bir tane kaplumbağa bakılıyor.
En çok üzüldüğümüz durum şu. Bu durumda olan iki tane kaplumbağa var. Kafa travması geçirdiği söylüyor.
Geniş bir açıklaması var.
Evet, böyle açıklaması var. Dalyan'dayız. Burada tekneler de var. Tekne turu yapılabiliyor. Tekneler ne kadarmış?
Tekne fiyatları 50 lira kişi başı.
İşte Kaunos Kral Mezarları oraya götürüyor.
Evet.
Arabalı vapur da varmış.
100 lira alıyor araba için.
Burası uzun bir nehir. Yanında da kafeler, restoranlar var. Arkamda bulunan belediyenin işletmesi oldukça uygundu. Kahve ne kadar? Nerede yazıyor? Türk kahvesi 40 lira yazıyor. Pasta çeşitleri 165 lira. Yani diğer yerlere göre uygun tabii.
Çay 10 lira, çok önemli.
Çay 10 liraymış, çok önemliymiş. Tıpkı Amintas Kaya Mezarı gibi 4. yüzyılda Likya uygarlığının kaya mezarları olarak inşa edilmiş. Burası kral mezarları olarak geçiyor ancak sadece krallar için oluşturulmamış. Aynı zamanda soylu aileler için de mezarlar inşa edilmiş. Kişinin toplumdaki statüsüne bakılarak yapılmış. Bir kaya mezarı çok gösterişli, taş kapılar falan yapılmış. İçerisi bayağı geniş ve gösterişliymiş. Bazıları da daha sade olarak inşa edilmiş. Bu da tabii ki kişinin toplumdaki statüsüne bağlı kalınarak yapılmış. Likya uygarlığında bu kaya mezarlarının yapılma sebebi kişinin öldükten sonraki hayatında yüksek mertebelerde, makamlarda yer almasını sağlamak hem de ruhlarının kolayca göğe yükselmesini Sağlamak amacıyla düşünülmüş ve yapılmış bu kaya mezarları.
Nehrin öbür tarafındayız. Fakat şu an kapalıymış, girmesi yasakmış. Gitmenin bir anlamı yok dediler bize. Zaten buradan her şey çok net bir şekilde belli oluyor.
Nehirde tekne turu yapacağım, etrafı güzel bir şekilde göreceğim derseniz tura da katılabilirsiniz.
Evet, bu tekne turunu öneriyorum. Sabahın erken saatinde başlıyor, uzun süre burada tur yapılıyor ve gerçekten güzel bir tur oluyor bence.
Burada çok popüler olan bir yere geldik. Yuvarlakçay. İstanbul'da veya Kocaeli'de oturanlar belki bilir ya da Marmara bölgesinde oturanlar bilir. Kocaeli'de Yuvacık var. Yuvacık'ın aynısı. Nehir kenarında restoranlar var. Salıncak kurmuşlar.
Doğanın içerisinde, ağaçların, ormanın içerisinde bir yer.
Suyun 8 derece olduğunu söylediler. Gerçekten serin. Suyun serinliği geliyor şu an bize.
Evet, oturduğumuz yerde bile serinlik geliyor.
Doğa seviyorsanız buraya bayılırsınız. Sevmiyormuşuz gibi oldu.
Biz evet yani.
<laughs> Hiç doğa sevmiyormuşuz gibi oldu. <laughs> Burada yemek seçenekleri çok fazla. Kahvaltı da yapılabiliyor. Aynı zamanda meşrubat veya alkollü içecekler de alınabiliyor. Ben Türk kahvesi içtim. Türk kahvesi 90 lira. Çay kaç para?
Çay 30 lira.
Demlik çay alırsanız da 350 liraymış. Burada ufak bir şelalemsi bir şey var.
Şelalemsi.
Şelalemsi bir şey var.
Sallayayım mı seni?
Saçmalama, düşeriz.
Ne düşmesi ya? Sen beni salla o zaman.
Ay, ay sen de düşersin, suya bak. Burada yüzebiliyormuşuz. Onu da yeni gördük. Havuzlar sadece müşterilerimiz içindir yazıyor. Su 8 derece falan demişlerdi. Oldukça soğuktur tabii.
Ben bilseydim girerdim. Daha yeni gördüm. Biraz üzüldüm açıkçası. Tam gider ayak. Dalardım yani.
Atlayacağım.
Ha, direkt atlardım.
Saçmalama, 8 dereceymiş.
Zaten soğuk yere hızlı girmem lazım. Yavaş yavaş giremezsin abi. Direkt direkt dalacaksın.
Her bulduğu suya girmeye çalışıyor.